Kapıları açın. Acil kapıları açın hemen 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 hemen. Hadi kapıları açın kapı. Ne oluyor la? Hadi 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 şuraya geç. Hemencik şuraya. Uy. Oh be. Hemencik şunu iyileştiren. Dün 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 dün. Panzehir nerede panzehir? Ha şurada alayım. Aldım. Kaçayım birazcık. Kattım.
Bir saat sonra. Aa! Neredeyim lan ben?
Ha sonunda uyandım. Yahu sen zehirlenmişsin.
Nereden zehirlenmişim hiç hatırlamıyorum.
Ee, doktorlar dedi ki şeyden tatile gitmişsiniz. Oradan Mortis size bir şey yapmış, ondan şey olmuşsunuz.
Mortis'e bir şey olmamış mı? Onunla beraber sanki zehirlenmiştik.
Mortis'e bir şey olmamış.
Hmm. Nasıl ya? Keşke ölseymiş ya.
Aynen ölseymiş. Sinirlendim çok zaten.
Hmm. Tamam ben evime gideyim artık.
Ama
Barley'de beni e, tatilde kaç saattir arıyordu. Bekle te cep telefonumu bir onu hemen arayayım.
tamam.
Ee, arıyorum. Dıt, dıt, dıt.
Ha, ne oldu?
Barley!
Efendim.
Neredesin?
Tatilde seni arıyorum. Neredesin ya?
Ben zehirlenmişim. Mortis bana bir şey yapmış. Hastanedeyim şu an. Şimdi e, şeye gidelim. Kafeye, bizim yere gidelim. İşimize gidelim.
O Mortis'i buldum zaten.
Nerede?
Tatilde ferahla, ferahlıyor.
Ha, o zaman ona gününü gösterelim. Gel.
Tamam, hemencik tatilin oraya gel.
Tamam geliyorum. Geldim geldim Barley.
Ya hadi seni bek. Lan Mortis nerede?
Neredeydi ki?
Az önce buradaydı, ferahlıyordu.
Ya kaçmış gene ya.
Ya çok sinirlendim ben şimdi.
Bak bunları şöyle öldürecektik ya. Gel birazcık denizde yüzelim ya.
Ama dur.
Hı.
Nerede gittiğini görmüştüm galiba.
Nereye?
Banka soygununa doğru gidiyordu.
Bankası. Biz bankaya giremeyiz ya.
O zaman
Bizim banka soygudu, soyduğumuzu sanıyorlar. Mortis bize suç atmış.
aynen. Zaten ama neyse ya.
Ya o Mortis bir gün bulacağız. Gel şimdi kafeye gidelim.
Aynen, şimdi hadi kafeye gidelim.
Gel.
Hadi.
Dırrrr.
Aa, telefonum çalıyor. Hemen bir bakayım.
Dırrrr.
Alo.
Ha kanka.
Efendim.
Hadi gel de bankaya gidelim ya.
Banka dediğin ama biz sen bankayı soymuştun. Bakın aklımda iyi bir fikir var. Ne biliyor musun?
Ne?
Kupayı sayacağız.
Oh yeah!
Geliyorum, geliyorum bekle.
Gel gel gel.
Hemen gel.
Ormanlık oradayım.
Geldim. Burada mısın patron?
Ben buradayım.
Ya hadi bak şimdi beni takip et. Şimdi oraya gideceğiz. Bak karşı gel yanıma. Bak buradaki ışınlanma makinesinden geçecekmişiz. Sonra şey e, oradan bir yerlerden biraz gideceğiz. Yola gideceğiz. Sonra orada kupaya gideceğiz. Olur.
Yuppi.
Gel şimdi girelim.
Gidelim. Nerede kaldık Bibi? Çok yoruldum.
Galiba bu son ışınlanma makinesiydi. Geldi şimdi. Benim de bayağı bir sesim gidiyor. Bulduk! Bulduk!
Burada. Burada.
Bulduk! Gel gel götürelim. Bayağı bağırmış lan bu.
Bana ver bana bana. Çok güzel.
Bak bu sefer daha zengin olacağız. Al al al.
Yuppi yuppi yuppi.
Bunu nereye saklamalıyız?
Bilmiyorum. Şuraya saklayalım mı?
Bura mı?
Ya da gel çalılıklara.
Dur bekle ben taşıyayım patron. Hangi çalıklar?
Bir bakalım. Şunu şuraya saklayalım bak. Şura şura.
Tamam oraya koydum. Bak burada e, yerimizde kalacak olur patron.
Tamam.
Bak e, şimdi gel ya bunu saklamayalım bir yere. Gel eve gidelim bak şurada bir yerlerde ben parolayı söyleyeceğim gideceğiz gel.
Tamam.
Al kupayı lan kupa götür.
Kupayı alıyorum.
Buraya koy. Tamam. E, parolayı söylüyorum. altmış yedi dokuz yüz altmış yedi dokuz yetmiş yedi.
Ya evet sayın seyirciler, burada kupa çalınmış. Şimdi koltuğa bağlanıyoruz.
Yanlış dedin galiba. Ben senin yanındaydım zaten.
Allah Allah.
Ya tamam bir sürü televizyon var. Kavga etmiyorum yeter.
Tamam Allah.
Ama kupa çalınmış var ya. Keşke o kupayı biz çalsaydık. Niye biz çalmadık?
Sus!
He diyorsun. Tamam bana bağladın. Evet sayın seyirciler burada e, kupa çalınmıştı. Çok heyecanlıyım. Keşke bize verseler kupayı. Neyse e, bütün kupayı çalmışlar ve herkes zengin olmuştur. Şaka lan. Kupayı çalmışlar ve herkes çok canlı şimdi. Kupayı çalanı bulmak için e, Ne yapacağız? Bilmiyorum. Suikastçileri aradık, askerleri aradık. Askerler gelip bunları böyle Mahmut gibi yapabilir. Mahmutlarla Mahmutlar savaşır. Mahmutlar da Mahmut savaşır. Ondan televizyonu kapatın çünkü ben size bir fıkra anlatacağım. Evet, evet. Biz dedektifiz.
Aynen biz dedi. Hatta muhteşem dedektifler.
Evet. Bir adam oldu. Neyse. Muhteşem dedektifleriz biz arkadaşlar. Bunun gelmesi bir türlü. Ondan biz ölümsüzüz. Bak ya.
Selamun aleyküm.
Biz ölümsüzüz arkadaşlar. Şimdi biz dedektifiz. Haberciler bizi çağırdı. Biz ama dedektifimizi yapmayacağız. Biz buradaki buradaki içeceği görüyor musunuz? Onu içeceğiz. Gel içelim bak, parayla şunu alayım. Aldım kanka.
Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oh abi çıktı.
Oo! Aynı Lipton Aslı gibi ha. Ice. Ice.
Ben de şuradan içeyim birazcık da şuradan.
Ay. Kepçenin üzerine.
Nam nam nam. Şimdi bizim yavrularımız var.
Evet bakın.
Ve popom ve benim popomdan çıkıyor.
Evet sen de koy. Bakın bunlar bir popo savaşı yaparlar. Ve
Anne, biz de izleriz.
evet çok eğlenceli olur.
Şimdi şunları kıralım.
Evet şimdi neredesin kanka? Neredesin gelsene. Ya şurada da birazcık duvar varmış. Duvar örerek birazcık kendimize savaş açalım olur. Duydun mu? Kuşlar konuştu.
Anne.
Huu!
Uhu, kuşlar konuştu.
Kuşlar konuştu. Kuşlar konuştu. Abisi de varmış kuşun değil mi? Kuşların da abisi varmış. Oo! Ee, kupayı bir arayamadık. Boş ver kupayı ya. Ee, şimdi bak maçı ben kazanacağım şimdi, görüyor musun? Bak maçı ben kazandım. Maç bitti bak. Ee.
Yok. Nasıl kazandı?
Ay, nasıl diye? Orada hiç kimse gelmedi. Hiç kimse gelmedi. Herkes davetiye verdim ama gelmedi. Mortis kardeşim bile gelmedi ya.
Oo, şuraya bak. Bir gözlemeye geleyim.
Ne yapacağım ya? Bari birazcık yemek yiyeyim.
Ee, bir var mı?
Ben varım.
He, şey buralarda Mortis'i gördünüz mü?
Mortis ne yapacaksınız ki?
Ya bilmem işte polisler onu yakalayacak.
Ne yaptı ki benim kardeşim?
Şey, e, Mortis bir tane var işte. Onun adı neydi ya? Ha, Dynamike'a zehir atmış.
Dynamike mı? Dynamike benim eski küçüklük arkadaşım. Ona mı öldürmüş benim kardeşim?
Evet, panzehir işte pembe panzehiri vurmuş, iyileşmiş bir saatte.
Oo, şu arkadaşıma demek kardeşim demek eski arkadaşıma bir şey yapmış.
Mortis de oradan e, ferahlamaya başlamış.
Durun bir dakika. Bir dakika. Yemeğim yerim kaldı ya siz geldiniz. Tamam.
Tamam.
Ha, şimdi söyleyebilirsiniz.
Şey sonradan da Mortis de hemencik kaçmış. Sonra ertesi gün galiba gelmiş.
Haberleri izledin mi? Haberlerde kupa çalınmış.
Aynen onu.
Dedektifler de mal gibi aramamışlar.
Aynen hep böyle uğraşıyor.
Gel gel gelmişken birazcık parti yapalım gel.
Tamam hadi yapalım.
Hadi sen dans et, ben yapayım. Hadi dans.
Dur, iki, dur. Ateşle. Ateşle. Ya.